Herkese merhabalar. Algoritma uzmanı nokta com'un hazırlamış olduğu veri yapıları dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde bağlı listelerde sona eleman ekleme işlemini göreceğiz. Tabii ki bu tek yönlü bağlı listelerde geçerli bir durum. Ee, eleman ekleme işlemini yapmak için bilmemiz gereken bir konu var. Ee, bu konu traverse işlemi. Traverse dediğimiz işlem temelde dolaşma işlemi. Dolaşmak e, sebebi temelde şu. Veri yapılarında biz abstract data types dediğimiz soyut bir veri tipi üretiyoruz. Yani mantıksal bir veri e, tutma şekli üretiyoruz. Bu dizilerde veri tutmaya benzemiyor. Bu yüzden bizim buradaki birimleri, mesela düğümleri dolaşmamız için traverse dediğimiz bir dolaşma işlemi yapmamız gerekiyor. Dizilerdeki gibi işte e, dizinin bilmem kaçıncı indisine eriş gibi bir komut veremiyoruz bilgisayara. Bu yüzden traverse işlemi yapmak zorundayız. Traverse işlemi e, bağlı listelerde düğüm bulmak ya da düğümdeki değeri bulmak için yapılıyor. E, temel mantığı şu şekilde: eğer bir düğüm aranıyorsa aranılan düğüm işaret edilen düğüme eşit olduğunda bulunmuş oluyor. Çünkü e, linked listlerde her bir düğüm bir sonraki düğümü işaret ediyor. Bu sayede eğer bir sonraki işaret edilen düğüm aradığımız düğümse düğümü bulmuş oluyoruz. Yok eğer değer atanıyorsa o düğümün üzerine gelip değeri sorgulamamız gerekiyor. Mantık olarak bu şekilde. Şimdi burada bir işte e, bağlı liste yapımız var. Bunun algoritması şu şekilde. E, bir tane sahte düğüm üretiyoruz. Geçici düğüm üretiyoruz. Bu düğüme başlangıç düğümünü atıyoruz. Başlangıç düğümünden sonra bir while döngüsüne giriyoruz. While döngüsü her defasında kendini bir sonraki düğüme eşitliyor. Yani şöyle diyeyim, temp eşittir temp next diyoruz her adımda. Bu yüzden mesela A düğümünden başladık ya, döngüye giriyor. Döngüde A düğümü B düğümüne eşitleniyor. Daha sonra C düğümüne, D düğümüne, E düğümüne. Bu şekilde bir döngüye giriyor. Tabii ki döngüde bir şart belirtiyoruz. O şarta geldiğimiz zaman döngü duruyor. Döngüden çıkıyoruz. İşte traverse işlemini bu şekilde yapıyoruz temelde. Mesela burada bir bağlı listem var benim. Bir sayıyı arayalım. Mesela otuz yedi sayısını arayalım. Bunu adım adım yapalım. Şimdi birinci adımda sahte düğüm dedik, geçici düğüm dedik. Temp adlı düğüm oluşturduk. Bunu başlangıç düğümüne atıyoruz. Yani start düğümü, A düğümü, e, temp adlı düğüme atadık. Sonra temp datayı sorguluyorum.
Eşit mi otuz yediye? Değil. Eşit değilse diğer adımda bakın şunu yapıyoruz. Temp eşittir temp next. Yani A düğümüydü eskiden temp değeri. Ama temp next'te ona atayınca artık B düğümü oldu. Bu üç adım sürekli tekrar edecek. Yani bir döngüye girecek. Dördüncü adımda ne yapacağız? Yine temp data'yı sorgulayacağız. Temp data değer, değeri yirmi bir. otuz yedi olmadığı için hemen temp değeri temp next değerine e, eşitlenecek. C'ye eşitlenecek. C sorgulanacak. dokuz aradığım değil. Yine temp değeri temp next değerine atanacak. Bu sefer sorguladığımda bulmuş olacak. Temp data değeri aranılan değere eşit. Çünkü otuz yediyi arıyorum ben. E, şartım sağlandı mı ne olması lazım? Döngüden çıkması lazım. Döngüden çıkar, temp değerini geri döndürür. Hangi düğümde olduğu bilinsin diye. D düğümündeyim ben der. Yani temel mantığı bu şekildedir. Sona eleman ele ekleme işlemi de buna dayanır. Yani düğüm üzerinde traverse yaparız. Daha doğrusu bağlı liste üzerine traverse yaparız. Son düğüm bulunur. Traverse işlemiyle her zaman biz son düğümü buluyoruz. Traverse'ın şartı, yani bir while döngüsü oluşturduğumda bu şart pointer değişkeninin null olması. Biliyorsunuz bağlı listelerde, tek yönlü bağlı listelerde son düğümün next değeri null'dır. Null oldu mu son düğümdeyim demektir. Daha sonra bulunan düğüm geri döndürülecektir. Ee, bu şekilde bir mantığı oluyor. Yani son düğümü buluyoruz. Son düğümün next değerine yeni düğümümüzü ekliyoruz. Ee, bu şekilde işlemimizi yapıyoruz. Burada bir bağlı liste yapısı var. E son düğümüm, bu E düğümüne doksan dokuz e, düğümünü atıyorum. Ee, ne yaptık? Son düğümü bulduk. Ee, son düğümün pointer değişkenine F düğümünü atadım. Daha sonra yapmam gereken işlem yeni düğümün pointer değişkenine null değerini atamak. Çünkü her defasında yeni eklenen düğüm son düğüm oluyor. Ee, neden? Çünkü sona eleman ekleme işlemi yapıyoruz. Mantık bu şekilde. Şimdi laga luga, laga luga'yı bırak, e, biraz kod yaz diyebilirsiniz. Biz de öyle yapalım. Sona eleman ekleme işlemini C kodu üzerinde gerçekleştirelim. Şimdi ben Code Blocks'umu açtım. Temel kütüphanelerimi ekliyorum. Stdio H'i ekliyorum. Bir tane de include diyorum. Stdlib. Bunu neden ekliyorduk? Bunu malloc fonksiyonu kullanacağımız için ekliyorduk. Şimdi bir tane struct yapısı oluşturuyorum.
Bu struct yapısı benim düğümümü belirtecek. Int diyorum data. Bir tane de struct node diyelim, next, sonraki düğümü işaret eden pointer tipim. Bunu daha önce öğrenmiştik zaten, anlatmıştım. Fazla içerisine girmiyorum. Int main, main fonksiyonumu yazayım. İçimiz rahat etsin. Şurada dursun. Şimdi benim e, bu başa ekleme işlemlerinde bazı şeylere ihtiyacım var. Geçici değerlere. Bunları global olarak tanımlayacağım için herhangi bir fonksiyonun içerisinde gerçekleştirmeyeceğim. Buraya yazacağım, yani gördüğünüz yere. Struct node diyorum. E, struct node start. Pardon, yanlış yazdım. Şöyle yazacaktım. İşte struct node start diyorum. Null atayım. Bu benim başlangıç düğümüm. Bir tane de geçici düğüme ihtiyacım var. Struct node hmm, temp diyelim buna da. Bu da null atıyorum. Bunların içerisine daha sonra malloc size of'la veri atayacağız. Ya da başka bir düğüm atayacağımız için gerek kalmayacak. Göstereceğim size. Bir tane de ben q diye şey atacağım. Ee, bu da lazım olacak. Yazdır fonksiyonumda falan. Bu temel düğümlerimi oluşturdum. Bunlar benim lazım olacak. Yani işlemler içerisinde kullanacağım bazı düğümler. Hazır olarak burada oluşturdum. Şimdi temel fonksiyonumu yazacağım. Fonksiyonumuz void tipinde bir fonksiyon olacak. E, sona ekle diyelim. Kendisine gönderilen parametreyi bağlı liste içerisinde en sona ekleyecek. Int diyorum veri. Hmm, şimdi bir tane işlem yapacağım. Ne yapacağım? Biz veri ekleyeceğiz ya, bu veri için bana bir tane düğüm lazım. Bunu da oluşturalım. Struct node eklenecek diyeyim. Hatta bunu direkt alan ayıralım. Nasıl yapıyorduk? Struct node yıldız diyordum. E, malloc size of struct node şeklinde hazırladım. Bu bir tane düğüm oluştu. Ben bu düğümün verilerini oluşturmam lazım. Bu düğümün verisi şudur. Eklenecek diyorum. Data diyorum. Hangi veri eklenecek? E, buraya gönderdiğim parametredeki veri eklenecek. Peki hangi düğümü işaret edecek? Hiçbir düğümü işaret etmeyecek. Çünkü bu zaten sona eklenecek. O yüzden null atadım. Bu benim düğümüm. Eklenecek olan düğümüm. Ama esas mesele nereye eklenecek? İşte onun e, şartlarını oluşturacağım. Şart ne? İki durum olabilir. Varsayın ki bağlı listede henüz hiç eleman yok. Yani biz daha ilk elemanı ekleyeceğiz. Neyin sonrasını ekleyecek? Hiçbir şeyin sonrasını ekleyemez. O yüzden bir tane şart yazmalıyım. Demeliyim ki if start eşittir null ise benim ilk eklediğim düğüm Start düğümü olsun. Yani eğer hiçbir şey yoksa start düğümü eklenecek düğüm olsun. Ha yok, eğer varsa else diyorum. Şimdi traverse işlemi yapacağım. Traverse işlemi için işte ben Q diye düğüm oluşturmuştum ya, buna start'ı atıyorum. While döngüsünün içerisine giriyorum ve while döngüsündeki şartım şu arkadaşlar. Q next eşit değildir null olacak. Yani e, null'a eşit olmadıkça dönsün. Q son elemanı bulayım. Mantık bu. Mantık son elemanı bulmak. Q eşittir Q next diyorum. Bakın bu şekilde oluşturduktan sonra e, bana son düğümü buluyor. Anlatabildim mi? Bu döngü ne kadar düğümümüz olursa olsun. İsterse bin tane düğümüm olsun. Bu döngü bana sondaki düğümü bulduracak. Mantık bu. Ve ben de tutacağım sondaki düğüme ne diyeceğim? Q next diyeceğim. Bu normalde null değeri çünkü sondaki düğüm. Ama ben sona ekleme yapacağım için ekleneceği buna atadım. Böylece ne oldu? Sona bir tane eleman eklemiş oldum. Ee, sona ekleme işlemi bu şekilde. Traverse dediğimiz kod şurası arkadaşlar. Traverse, traverse dedik sürekli. İşte sondaki elemanı bulmak için bir tane geçici değere start değerini atadım. Yani başlangıç düğümünü atadım. Daha sonra while döngüsüne girdim. Temel amacım ne benim bu döngüde? Sondaki düğümü bulmak. Ben bu döngüde sondaki düğümü bulacağım arkadaş dedim. Döngü içerisinde her adımda geçici değere geçiciden sonraki değeri ekledim. Atadım daha doğrusu. Böyle döne döne son düğümü bulduk. Ee, tabii kodu burada bitirmeyeceğim. Çünkü bir kullanıcıya veri döndürelim. Hatta yazdırma işlemi yapalım. Ben bir tane void yazdır diyorum. Bu da yazdırma fonksiyonum olsun. Eklenen elemanları bize yazdırsın. Yine Q eşittir start diyelim. Ha şunu söyleyeyim. Ben start değerini niye sürekli bir değişkene atıyorum? Start değerini bozmamak için. Yani aslında şuraya start yazsaydım da ne olurdu? İşlem olurdu ama start değerim elimden gitmiş olurdu artık. Halbuki bağlı liste yapısında start değeri sürekli elimde tutmalıyım. O yüzden başka bir değişken oluşturuyorum. Start değerini buna atıyorum. Ee, start değerini atadım. Tabii ki bir döngüye girecek. Yine traverse yapacak. Bu sefer traverse yaparken yazdırma işlemi. Ee, ne diyorduk traverse'te? Q'nun next'i eşit değildir null. Tüm elemanları taramasını istiyorsak bu şekilde yapıyoruz.
Ne yapacak? Yazdıracak. Printf diyorum. Ee, yüzde D diyeyim. Şu şekilde işaret bırakayım. Her defasında sonrakini göstersin. Q datayı yazdıracak. Her adımda Q datayı. Ve tabii ki traverse'ın temel şartı ne? Kendisini bir sonrakine eşitleyecek. Yalnız burada bir durum var. Bakın, sondan bir önceki elemanı yazdırdı. Sonra Q eşittir Q next dedi. Sondaki elemanı yazdırmayacak bu döngü. Yani beş tane düğümün varsa dört düğümü yazdırır. Sondaki düğümü yazdırmaz. Neden? Şuradaki sıra meselesi. Bak, sondan birinci elemanı yazdırdı. Sonra Q eşittir Q next dedi. Tamam, Q değeri sona geldi. Ancak yazdırma komutuna girmiyor. Çünkü döngüden çıktı. O yüzden while döngüsünün dışında ben bir tane de şöyle yapacağım. Yüzde D diyeceğim. Yok, şöyle yapayım. Son elemanı yazdırmak için hatta şöyle mi yapalım? Yok, böyle saçma olabilir. Yüzde D diyorum. Q datayı yazdırsın. Yani bana sondaki elemanı yazdırsın. Yazdır komutum bu şekilde. Hemen main'de bir fonksiyon oluşturalım. Ee, printf diyelim. Printf diyorum. Ee, bir tane sayı girin desin. Ben bu sayıyı kullanıcıdan alayım. Scanf diyeyim. Yüzde D diyorum. Bir tane değişken atayacağım seçim diye. Tabi unutmadan hemen bunu oluşturalım. Int seçim diyorum. Daha sonra kullanıcıdan aldığım bu seçimi ne yapacağım? Sona ekle fonksiyonuna parametre olarak göndereceğim. Hatta her ekleme işleminden sonra bir tane de yazdırma işlemi yapsın. Yazdırsın fakat bir tane ekler durur eğer döngü olmazsa. While diyorum, eşittir bir eşittir bir. Hemen bunu döngüye alıyorum. Sonsuz döngümüzü oluşturdum. Menü yapımında güzel bir yöntemdir. Bu yöntem tabi C'de. Ee, bu işlem sürekli kullanıcıdan sayı girmesini isteyecek. Daha sonra girilen sayıyı gösterecek. Yani linked list yapısını gösterecek. Bir çalıştıralım. Hatalarımızı alalım. Ee, compiler unknown hatası ha vermemiş, tamam. Bir tane sayı girin diyor. on beş girdim. Bir tane sayı girin, yirmi iki girdim. Ee, çok kötü gözüküyor. Büyük ihtimal doğru çalışıyor ama ben görsellik biraz güzel olsun diye şöyle yapmak istiyorum. Boşluk bıraktım. Tekrar derleyeyim.
İşte on beş girdim. on bir girdim. Bakın on beş, on bir. Sona ekleme yaptı. yirmi yedi ekliyorum. Sona ekleme yaptı. seksen beş diyorum. Sona ekleme yaptı. Bu şekilde sürekli eklemelerimi yapıyor arkadaşlar. Bakın son eleman da gayet güzel bir şekilde görünüyor. Hiçbir hata yok. Bu yaptığım işlem benim sürekli sona eleman eklememi sağlıyor. Evet, bunu fazla uzatmayacağım. Traverse işlemi ve sona eleman ekleme işlemi bu şekildedir. Tabi anlattığımız, tekrar vurguluyorum, tek yönlü bağlı listelerde sona eleman ekleme işlemidir. Ee, anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda sorun. Size e, en kısa sürede e, döneceğimizden emin olabilirsiniz. E, algoritma uzmanı nokta com olarak hepinize bol şans diliyoruz. E, kolay gelsin.